Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu Belediye Başkanlığı aday, aday adaylığı için başvuru yaptınız. Çok güçlü bir kadroyla, bir ekiple başvurunuzu gerçekleştirdiniz. Bu arada hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, yolunuz açık olsun diyorum. Hemen başlayalım. Ee, siz daha önce AK Parti'de de siyaset yaptınız. Ee, kurucu, e, kur, kurucu kurul arasındaydınız. Neden Cumhuriyet Halk Partisi'ni tercih ettiniz ve neden Zeytinburnu?
Evet. Şimdi AK Parti'de ben mahalle başkanlığı yaptım. Kurucu Sümer Mahalle Başkanlığı.
Hı hı. Evet.
on üç ay sonra <clears throat> kongrede ilçe yönetim kurulu üyesi oldum.
Hı hı.
iki sene sonra ilçe başkan yardımcısı oldum.
Evet.
iki bin yedi iki bin dokuzda il koordinatörlüğü görevinde bulundum.
Hı hı.
Beylikdüzü ve Kıraç'ta.
Hı hı.
Güzel siyasetler yaptım ama iki bin on beşten sonra AK Parti'de ortak akıl maalesef bir kenara bırakıldı. Özellikle darbeden sonra kesinlikle unutuldu.
Hı hı.
Yani AK Parti garip gureba, fakir fukaranın partisi iken zenginlerin partisi olmaya başladı.
Hı hı.
Dolayısıyla değerleriniz savunduğunuz fikirlerden uzaklaştığı zaman özellikle iki bin on dokuzdan sonra benim kuruluşuna girdim AK Parti yoktu artık.
Hı hı.
Yani halktan uzaklaşmış, kopmuş, fakir fukaranın derdiyle ilgilenmeyen bir parti olduğundan dolayı ben halkın dertleriyle dertlenmeyen, sokakta olmayan, e, adeta on altıncı asırda dördüncü Louis gibi ekmek bulamıyorsa pasta yesin diye yöneli çoğaldığından dolayı AK Parti'de soğudum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten iki bin on dokuzdan bu yana da yapmış olduğumuz yayınlarda, yazılarda, haberlerde, düşüncelerde bunu birçok arkadaşımız anlıyor. Farkında.
Evet.
Ee, biz de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu dönemde Zeytinburnu'nda belediye başkanı kazanması gerektiğine inandığımız için böyle bir düşünceye girdik.
Hı hı.
Bildiğiniz üzere ben Zeytinburnu kitabının yazarıyım.
Hı hı.
Zeytinburnu belgeseli yapmışım. Yapmış olduğumuz Geleceğim Zeytinburnu platformunu kurdum. Tarihi mekanları ve ebedi şahsiyetlerimizi anlatmak için.
Hı hı.
yirmi beş yıl oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminden bu yana Zeytinburnu'ndaki emlak stoğumuzun yüzde doksan beşi depremden önce yapılmış tabut ev.
Hı hı. Evet.
Bırakın depremi, evlerimiz kendiliğinden yıkılıyor. Birkaç sene önce Sümer Mahallesi'nde kendiliğinden yıkılan konutlarımız oldu. Yani dolayısıyla yirmi beş yıldır Zeytinburnu'nu yöneten AK Partili belediye başkanlarının maalesef en önemli sorunumuz, problemimiz olan kentsel dönüşümde bir arpa boyu yol almadıklarını gördüğümden dolayı son beş altı yıldır diyorum ki belediye garantör olmasa Zeytinburnu başta olmak üzere İstanbul'da kentsel dönüşüm olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Garantörlük derken neyi kastediyorum? Benim komşum var Ali abi. Diyor ki Hüseyin Bey, benim bir tane dairem var.
Hı hı.
Ben kırk yıl tır şoförü yaptım, bunu aldım. İşte adını soyadını bilmedim, sarı çizmeli Mehmet Ağa müteahhite versem, evim gitse ben bu saatten dışarıda mı kalacağım? Ama Zeytinburnu Belediyesi olsa, Büyükşehir olsa, TOKİ olsa, Kiptaş olsa gönül rahatlığıyla tapumu verebilirim.
Hı hı.
on sekiz aydır yirmi ayda benim dairem yok ama öbür tarafta güvenemiyorum diyor.
Evet.
Zeytinburnu Belediye Başkanları diyorlar ki biz size müteahhit öneremeyiz, bu işe giremeyiz. Siz kendiniz müteahhitle anlaşırsanız biz sözleşme iyidir kötüdür deriz. Bu doğru bir şey değil.
Hı hı. Sorumluluktan kaçılıyor.
Ben belediye başkanı olursam şöyle bir düşüncem var.
Hı hı.
Zeytinburnu İmaraşı olur, Zeytaş olur bir şirket kurup diyelim ki üç bin metrekare üzerinde hak sahipleriyle müteahhit anlaştı.
Hı hı.
İşte biz yüzde yirmi farkla yüz metrekare dairemizi verdik, yüz metrekare alacağız ya da seksen metrekare alacağız işte anlaşarak.
Hı hı. Evet.
Biz anlaştık başkanım, bizim protokolümüz bu. Biz diyeceğiz ki ey müteahhit kardeşim, halkın sana güveni yeterli değil.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla halk tapularını bize verecek. Sen bunu kabul evet diyecek. Vatandaş da kabul edecek. Tapusunu Zeytaş'a verecek. Zeytinburnu şirkete.
Hı hı.
Biz de bir sözleşme yapacağız. Diyeceğiz ki işte hak sahipleri Yusuf Karakaş'la müteahhit Mehmet Akbaş arasında bu protokol yapılmıştır.
Hı hı.
Falan pafta falan arsadaki yer bu tarihte teslim edilecek. on sekiz ay sonra seksen metrekare daire şu şu malzemede kullanmak üzere teslim edecek. Diyelim ki işte iki yüz daire var, orada üç yüz daire çıkacak. yüz daire satıldığı zaman müteahhit parayı almayacak.
Hı hı.
O para belediye şirketinin hesabına gelecek. Müteahhit hak edişte. Diyelim ki yüzde on yapmış, yüzde sekizini ödeyeceğiz. yüzde yirmi yapmış, yüzde on sekizini ödeyeceğiz. Sürekli bir parası içeride olacak.
Hı hı.
Dünyadır bu. Ekonomi değişiyor, göstergeler değişiyor. Müteahhit on ay sonra dedi ki ya ben işte hesapladım ama demir on sekiz bin liradan yirmi beş bin lira oldu.
Evet.
Ben bu projede çıkarım. Tamam kardeşim hemen çık. Zaten fazla para vermemişiz. Tak ikinci müteahhit devreye koyarak vatandaşın hak kaybı olmadan o projeyi bitireceğiz.
Hı hı.
Burada bakın Kur'an sitesi diye bir yer yapıldı. Müteahhit battı gitti. Yani vatandaşa elli yedi milyon liraya ihale ettikleri yüz altmış altı konut elli beş tane iş yeri dört yüz on üç milyon liraya ihale ettiler. bin iki yüz liraya metrekareyi konuşmuşlardı. dokuz bin iki yüz elli lira istiyorlar. Bir de evler girilebilecek gibi değil. Sular damlıyor, çöküyor vesaire vesaire.
Hı.
Dolayısıyla belediyenin burada işi kar olmamalı. Sadece ve sadece kendi halkı, vatandaşı tabut evde, sağlam evlerde oturmak.
Hı hı.
Bunun da kendi içinde finansı var. Zeytinburnu değerli bir yer. Bunu başarmak mümkün. Yeter ki samimi olsun.
Peki hocam, e, Hüseyin Bey şunu sormak istiyorum. E, siz Zeytinburnu için çok çalışmalar yaptınız. Dediğiniz gibi belgesellerini ve kitabını yapt, e, yazdınız. E, hedefiniz, şimdi az önce depremden bahsettiniz. Eksik gördüğünüz birkaç bir şey sayabilir misiniz?
Tabii ki bakın Zeytinburnu artık Sultan Hamam'ın yirmi sene önceki görevini üstlendi.
Hı hı.
Tekstil ve deri biz bir marka olmalıyız.
Evet.
Artık ilçeler ne olsa yaparım abi değil.
Hı hı.
İhtisaslaşacak. Biz diyeceğiz ki Zeytinburnu üç konuda ihtisaslaşmalı.
Hı hı.
Bir, tekstil merkezi.
Evet.
İki, derin merkezi. Üç, tarihi mekanların ve ebedi şahsiyetlerin en çok olduğu yer diyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bu altyapımız var. Zeytinburnu'nda yüz on taneden fazla tarihi mekanımız var. Maalesef turist sur içine geliyor gidiyor. Halbuki Zeytinburnu'nda Mevlevihanemiz var, camimiz var, kilisemiz var, cemevimiz var, çeşmelerimiz, birçok yerimiz var. Biz bunları Kültür Bakanlığı'nın haritalarını işleteceğiz.
Hı hı.
Diyeceğiz ki daha önce bizim çalışmadan Zeytinburnu Belediye bir kısmen girdi ama yeterli değil. Örneğin diyeceğiz ki yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'un fethiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu yirmi dokuz Ekim arada beş ay boyunca İstanbul'un temsili fethini tiyatroyla anlatacağız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani dolayısıyla Zeytinburnu'nda malzeme çok ama bunu işleyecek akıl, kadro eksik. Yani Zeytinburnu'nda neden olmasın?
Hı hı.
Turist sura kadar geliyor, içeri girmiyor.
Evet. Halkın arasında karışması lazım aslında.
Evet, niye girmiyor? Köf köftecimiz, taksicimiz, bakkalımız, esnafımız neden bunlardan faydalanmasın?
Ticareti de canlandırması lazım. Hı hı.
Bakınız Zeytinburnu'nda daha önce tabakhaneler vardı, otogar vardı, kumcular vardı, hal vardı, gelir dağılımı oluyor. Bunlar gitti. Dolayısıyla bunları tekrar getirme şansımız ve imkanımız olmadığından dolayı ki gerek de yok artık.
Hı hı.
Bizim onların yerini kapatacak ekonomik olarak değişik e, yapılarımızı faaliyete geçirmemiz lazım.
Evet.
Bu da mümkün.
Hı hı.
Yani özellikle ben başkan olmadan önce projelerim hazır.
Hı hı.
Yani diyelim ki otuz bir Mart'ta seçimi kazandık. bir Nisan'da masaya oturduk. Ne yapalım değil. Zaten hazır.
Evet.
Zaten yıllardır gündemimizde olan şeyler.
Hı hı.
Bunlar bakın birçok kişi bilmiyor. İki tane başbakan, bir tane cumhurbaşkanı Zeytinburnumuzun ebedi sakini. Adnan Menderes, Turgut Özal, Erbakan.
Hı hı. Evet.
Bunlarla beraber İstanbul'daki mezarlıkların çoğu Zeytinburnu'nda. Yani bir toplumun, bir kültürün mezarlıklar çok önemli.
Hı hı. Evet.
Yani dolayısıyla buradaki değerlerimizi de gün yüzüne çıkarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani Zeytinburnu hak ettiği yerde değil. Dolayısıyla biz de bütün basılı materyallerimizde diyoruz ki Zeytinburnu'nda hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacaktır diyoruz. Taze bir kan lazım. Zaten mevcut e, idare, mevcut belediye başkanları kentsel dönüşüm olsun, tarihi mekan olsun, marka şehir olsun yapsalardı yirmi beş yılda yaparlardı.
Hı hı. Evet.
Onlara tekrar beş yıl şans vermenin anlamı yok.
Hı hı.
Taze bir kan, taze bir ekip, yeni bir düşüncenin Zeytinburnu yönetimini ele alması lazım diye düşünüyoruz. Bundan dolayı aday oldum. Kendi ekibim, kadrom ve düşüncelerim hazır. Yeter ki partimiz bize yürü desin. Biz o zaman koşarız ve Zeytinburnu'nun çehresi değişecek. Buna ben buradan söz veriyorum.
Peki hocam, e, ağzınıza sağlık. Bu arada tekrardan tebrik ediyorum. Adaylık başvuru sürecinizin e, sizin için ve Zeytinburnu için hayırlı olmasını diliyorum. Umarım e, toplumun yararına olan bir sonuç çıkar Zeytinburnu'ndan. Son olarak izleyicilerimize, Zeytinburnu'ndaki seçmenlerimize eklemek istediklerini, söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet. Öncelikle kırk yıla yakındır birlikte yaşamış olduğum Zeytinburnulu arkadaşlarıma, dostlarıma, hemşehrilerimize, seçmenlerimize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Hı hı.
Benim siyasi anlayışımız, anlayışımda kesinlikle kavga yok. Hizmet var.
Bugüne kadar Zeytinburnu bin dokuz yüz seksen dörtte belediye oldu. kırk yılı dolduruyoruz. Muzaffer Çavuşoğlu Rumelili bir başkan adayımızdı. beş yıl yaptı. Kurucu belediye başkanımızdı. Emekleri için teşekkür ederim. Daha sonra Hasan Yılmaz başkanımız, kendisi Tokatlı, Karadenizli. O da beş yıl yaptı. Güzel işler yaptı. Teşekkür ediyorum. Doktor Adil Emecan beş yıl yaptı. Kendisi Giresunlu, Karadenizli. Teşekkür ediyorum. Murat Aydın tam yirmi yıl dört dönem. doksan dokuzdan iki bin on dokuza kadar Zeytinburnu Belediye Başkanlığı yaptı. Giresunlu, Karadenizli. Teşekkür ederim. Güzel hizmetler yaptı. Ömer Arısoy iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arası beş yıl belediye başkanlığı yaptı. Teşekkür ederim Karadenizli. Artık Zeytinburnu'nda halkı kucaklayan, dertlerine, sorunlarına, problemlerine sahip çıkan doğulu bir başkanın olma vakti ve zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Madem ki kardeşiz, madem ki et ve tırnak gibiyiz, bu sefer de doğulu bir kardeşimiz Zeytinburnu yönetse kötü olmaz diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben de buna kendimi uygun görüyorum. Bu göreve talibim. Bakalım ne olacak. Herkese sal, selam, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Peki hocam, çok teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, Yusuf Karakaş'ın İstanbul Kulisi programının bu haftaki e, bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Geleceğim Zeytinburnu platformu sunar. Hayatını Zeytinburnu'na vakfeden bir kişilik. Hüseyin Çetiner. Geleceğim Zeytinburnu platformu kurucu başkanı gazeteci yazar Hüseyin Çetiner, bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana Zeytinburnu'nun tanıtımı için çalışıyor. Hüseyin Çetiner, beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde o zamanlar Malatya ili Kale Nahiyesi Pirot Köyü'nde Hacı Remzi ve Zeynep Çetiner'in sekizinci evladı olarak dünyaya geldi. bin dokuz yüz seksen bir yılında ilkokulu bitiren Çetiner, beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz hadisi şerifini hayatına uyguladı. Yayıncılık sektörünün kalbi olan Cağaloğlu'nda kitap ve kırtasiye işini yapmaya devam eden Hüseyin Çetiner, Malatya'da kitapçılık yaparken okul öğrencilerinin çevremizi tanıyalım ünitesine geldiklerinde kaynak kitap olarak ihtiyaç duydukları Malatya kitabının olmayışı Hüseyin Çetiner'e Malatya kitabını bin dokuz yüz doksan üçte yazdırdı. Aynı yıl basımı yapılan kitap ciddi bir ihtiyacı gidererek on binlerce öğrencinin faydalandığı güzel bir kitabın yazılması, basılması ve öğrencilerin istifadesine sunulması Çetiner'i çok mutlu etti. Doğduğu yerin kitabını yazar da doyduğu yerin kitabını yazmaz mı? Doyduğu yerin kitabı olan Değişim ve Gelişim Tarihi içinde Zeytinburnu isimli kitabını da iki bin sekiz yılında yayınladı.
altı Şubat iki bin sekiz Hüseyin Çetiner'in hayatında önemli bir gün. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri dergi ve gazetelerde yazıları yayınlanan Hüseyin Çetiner, altı Şubat iki bin sekizde ilk sayısını çıkaran İstanbul Times gazetesini yayın hayatına geçirdi. Hüseyin Çetiner, kendimi Zeytinburnu'na vakfettim sözüyle de sahip olduğu portalları, YouTube kanalları ve sosyal medya hesaplarıyla Zeytinburnu'nu yüz binlerce kişiye tanıttı ve halen de tanıtmaya devam ediyor. Zeytinburnu'yla alakalı kitap yazan tek kişi olan Hüseyin Çetiner'in adı adeta Zeytinburnu deyince akla ilk gelen kişiler arasında yer alması Çetiner'i çok mutlu ediyor. Zeytinburnu için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Zeytinburnu'na hizmet benim için bir aşktır. İletişim için Hüseyin Çetiner, Geleceğim Zeytinburnu Platformu Kurucu Genel Başkanı. G S M sıfır beş yüz otuz iki üç yüz kırk dört sıfır beş on iki, w w w nokta zeytinburnu times nokta com, mail hüseyin çetiner kırk dört et gmail nokta com, YouTube ZeytinKöy T V, YouTube Hüseyin Çetiner T V.